Merhaba, ikinci kez bir YouTube kanalına video koymak istedik. Aynı zamanda kongredeki konu anlatımı için de detaylı video görüntüler alacağız inşallah. Değil mi?
İnşallah hocam.
Hastamızın onayıyla. Evet. İnşallah güzel bir cerrahi olur.
İnşallah.
Şimdi bayağı açık ama 1,5 saat sonra filan sonunu göreceğiz. Biraz yakacak, biraz dişini sık. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu hastanın antiheliksi oluşmuş. Bu hastadaki kepçe kulak yapan tek sebep konkal kartilajın hipertrofisi. Ona yaklaştırma yapacağız. Burada eksternal akustik mea, yani dış kulak kanalını çok daraltacak olursa bu yaklaştırma, oradan kıkırdak çıkartıyoruz ama bu hastada yani deniyorum. Böyle bir daraltma yapmıyor fazlaca. Kulağın tam apeksinden, helixin döndüğü noktadan, bir de antitragus hizasından 3 noktadan ölçü alacağız. Sağ kulak için 15, 25, 15, 25, 27 mm mesafe var. Bir de bitince ölçeceğiz.
O kadar mı açıkmış hocam?
Diye en üstten 1,5 santim, ortadan 2,5, alttan da 2,5'tan bir tık daha fazla.
Hadi ya.
Bismillahirrahmanirrahim. O yüzden alta kadar kapatmak için keseceğiz.
Şu an işlem yapıyor musunuz hocam?
Şu an çiziyorum.
Ben hiçbir şey hissetmiyorum.
İşlem yapsam da hissetmeyeceksin zaten.
İyi, süper. Konuşsam sıkıntı yok değil mi hocam?
Ama o kadar
Hayır hayır, konuş. Müzik açalım istiyorsan.
Ya olur, fark etmez.
Hocam o yakıyor makıyor.
Bence doğal ve iyi bir görüntü. Çok fazla yapıştırmayalım.
Çok yapıştırmayalım zaten hocam.
İyi değil mi? Böyle iyi. Bak şu görüntü çok iyi bence kulağında. Bana sorarsan tamam. Sen de tamam diyorsan derini kapatacağım.
Yani bence de tamam. Bana mı soruyorsunuz hocam?
Anıl sana.
Sanırım evet hocam biraz.
Bu 22, 27, 25. Apex'e kadar burayı temporalere dikmek için buraya kadar kesiyorum. Kulak memesine yaklaştırmak için de kulak memesine kadar. Yani hastaya göre değişiyor tabii de bu hasta için söylüyorum. 1,5 saatlik süren bir işlem, belirgin bir fark var diye düşünüyorum.
Var evet, kesinlikle.
İyi mi?
Çok iyi.
Bence de çok iyi. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.